15 dakika dışarıda bekleyin.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca salgınla ilgili açıklamalarda bulundu. Yeni dönemde salgın nedeniyle kapanma düşünmediklerini, gündeme de almadıklarını belirten Bakan Koca, varyant yoğunluğunun her geçen gün arttığını belirtti. Özellikle Delta varyantına karşı artış uyarısında bulunan Bakan Koca, şu an için Türkiye'de Delta varyantı %90'ı geçti. Delta Plus da giderek artıyor. Yüksek oranlı değil ama hızlı şekilde artıyor. Bu varyant değişikliği toplumda bulaşıcılığın yoğunlaştığı anlamına geliyor açıklamasını yaptı. Bakan Koca 3. ve 4. doz aşılamaya ilişkin de önemli mesajlar verdi. İkinci doz Sinovac olanlar için 3. dozun gerekli olduğunu söyleyen Bakan Koca, BioNTech içinse henüz 3. doz zorunluluğu olmadığını belirterek şunları söyledi. İlk iki doz inaktifse 3. doz gerekiyor. Çünkü 4 ila 6 aydan sonra koruyuculuğun düştüğünü görüyoruz. Eğer yaşlı veya ek hastalığı varsa düşüş daha belirgin. BioNTech için şu an 3. doza gerek yok ama 7-8 ay sonra koruyuculuğun azaldığını İsrail'den biliyoruz. Önümüzdeki süreçte takiple ne zaman gerekip gerekmediğini söylemiş olacağız.
Derin nefes.
Son dönemde iki doz aşı olmasına rağmen hastalığa yakalananların sayısında artış olduğu iddiası da gündemde yer alıyor. Bu oranın düşük olduğunu belirten Bakan Koca, aşısı tamamlanmış vefat eden kimse yok dedi. Bakan Koca hem BioNTech hem de Sinovac aşısı teslimatlarında bir sorun yaşanmadığının da altını çizdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Haziran ayında ilk teslimatı yapılan Sputnik 5 aşılarının neden kullanıma alınmadığı hakkında da konuştu. Sağlık Bakanı bu aşının 1 ve 2. doz içeriklerinin farklı olduğunu, ikinci doz aşılar gelmediği için sürecin başlatılmadığını açıkladı.